Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımız olan Gökberk Demirci ve onun sevgilisi Özge Yağız'dan yepyeni kareler geldi. Sevgililerin aşk dolu fotoğraflarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, her zaman Özge Yağız'ın yanında olan sevgilisi Gökberk Demirci onu yalnız bırakmıyor ve her zaman yanında el ele arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onların dillere destan olacak çok güzel bir kıskanılacak sevgileri var. İnşallah onlar mutlu olurlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Gökberk Demirci Özge Yağız'a evlenmek teklif etmiş ve bu yakınlarda evlenecekler. Biz de onların daim mutlu olmalarını istiyoruz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.